Bugünkü dersimizde sizlere ahşapları anlatmaya çalışacağım. Çünkü ahşap dokusu nasıldır? Bunları nasıl çizmemiz gerekir? Ahşaplar üzerine genel teorik bilgileri aktarmaya çalışacağım. Örneğin ahşap dokular ağaçlardan oluşur. Ağacın dokusunu nerelerden kesiliyor, ağaç nasıl işleniyor, sonra bunun ağacın kesildiğinde, tahta olduğunda nereleri neresidir, bunları tek tek anlatmaya çalışacağım. İlk önce dostlar ağacı tam şöyle düşünelim dostlarım. Tebeşir gibi şöyle bir çubuğu şuradan kestiğimizi düşünelim. Şu tabanına bakacağız. Nedir onu arkadaşlar? Şimdi şöyle rahat bir ağacın çember olduğunu düşünelim. Sonra ağacın en merkezi burası. En derin yeri, tam ortası. Buradan şöyle yumuşak spiraller gibi geçerek dostlar ne yapıyorum? Ağacın bu alt tabanında böyle çizgiler var. Hemen baştan söyleyeyim. Nedir burası arkadaşlar? Bu spiral gibi çizdiğim, helix gibi çizdiğim çizgiler ağacın yaşını gösterir. Yıl halkalarıdır. Onları şimdi adım adım tek tek yapacağız dostlar. Hemen dış tarafına şöyle kabuk kısmını çiziyorum. Evet. Şimdi o bölgeleri şöyle plan dediğim tarıyorum. Evet arkadaşlarım. Şurayı şöyle kabukla ağacın esas kısmını koyulaştırdım. Şimdi buradan sonra arkadaşlar ağaç işleme, mobilya veya obje tasarımlarına geçmezden önce doğada doğal olarak yaşarken kesilir. Sonra gelinir. Kesildikten sonra biraz kurumaya bekletilir arkadaşlar. Sonra ise kabuğu soyulur. Soyularak hizarda, marangozhanelerde, değişik biçimlerde biçilerek bütün mobilya haline getirilmeye çalışılır. Tamam mı dostlar? Şimdi onu ağacı mobilya olmazdan önce ilk önce şu maddelerini yazalım. Yine ismi neydi arkadaşlar? Kabuk kısmı. Evet. Şunlar, şu koyu çizgiler dostlarım yıl halkası. Ama koyu çizgiler derken bu koyu çizgiler arkadaşlar yazın oluşan koyu yıl halkalarıdır. Neden? Yağmurlar az yağdığı için orada lifler daha sıkıdır.
Bunun için koyu rengi ihtiva ederler. Ama iki koyu rengin arasında varsayalım şurada şöyle lifsi dokular vardır. Daha açık tondur. Bunlar ise kışın oluşan yıl halkasıdır. Bir boş bir dolu yaptığımızda bir yılını gösterir. Şunlar daha kaba liflerdir. Neden? Daha açık renktir. Kışın oluşan yıl halkasıdır. Neden açık renktir? Bol su, bol yağmur yağdığı için burada renk koyu değildir ve lifler daha çok su emdiği için dostlarım, evet, çok güçlü, dayanıklı ve sert değildir. Evet, şimdi buna biz ne diyorum? Yaz yıl halkası kısaca. Şu lifli yüzeye dostlarım şöyle belirginleştiriyorum. Sizler de tek tek bunları ilk önce yazarak, aynı benim yazılara da yazdığım gibi siz de bu kurallara, bu disipline uymanız lazım. Şuraya ne yazıyorum? Bakın hemen alt üst satırı küçük, biraz açık renkte çiziyorum. Daha sonra yazılar okunaklı, batone büyük harflerle yazıyorum. Okey mi dostlar? Kış halkaları diyelim. Halkaları. Daha sonra merkeze, şurası özüne doğru, ağacın özü burası. Öze doğru şöyle bakın çizginin nüanslarıyla hafif ağaçta çatlamalar olur. Yani kurudukça ağaç suyunu bünyesinden atar. Yani anlatabildim mi? O atarken de büzülmeyle beraber çok az küçük çatlamalar olur. Biz bunlara ne diyoruz dostlarım? Hemen öz ışınları. Evet. Öz ışınları. Işınları. Evet. Şimdi ise şu merkez lifi daha koyu renktedir. Buraya ise ne diyorum dostlar? Ağacın özü. Öz diyorum dostlar. Ağacın özü. Evet. Ağacı şöyle tanıdıktan sonra şu yıl halkalarının olduğu bölgeye ne diyoruz genelinde? Ağacın tabanı diyoruz. Veya maktası. Maktası diyoruz. Tamam mı dostlar? Bunları unutmayın. Genel şu bütüne ağacın tabanı. Genel şöyle şuraya yazayım ben onu. Taban. Alt tarafı yani. Veya mimari isim olarak maktası. Maktası. Şimdi sizler de aynen buradaki bu anlattığım ağacın genel kesitini şöyle bir rahat bir şekilde çiziniz. Daha sonra ben bunu biçim şekillerini adım adım tekrar anlatarak sizlere öğretmeye çalışacağım. Tamam mı dostlar?
Ağacın kesim biçimleri veya küp prizmada veya dikdörtgen bir prizma, tahta dediğimiz olgular neresinden nasıl kesiliyor? Yüzeylerindeki hareli yüzey, maktalı yüzey ve lifli yüzeyleri nerelerden oluşuyor? Bunları anlatmaya çalışıyorum. Ağaç genel olarak şöyle kesilip, kurutulup, kabuğu soyulduktan sonra bazı ağaçlar mobilya sisteminde kullanıldığı için sektöründe kıymetlidir arkadaşlar. Çünkü herhangi bir yerlerinden öyle ezbere atıp satamazsınız. Her metre, santimetre küpü değerli olan ağaçlar vardır. Bunlar da sert ağaçlar, yumuşak dokulu ağaçlar, orta yumuşak dokulu ağaçlar gibi çeşitleri vardır. Bunlar derslerimizin ilerleyen günlerinde öğreteceğim. İlk önce marangozhane geldiğinde hızara arkadaşlarım ben bunu şöyle renkli tebeşirle sarı ile çizeyim. Şu biçimde minimum az fire verebilecek şekilde evet kesilir. Bu genel olarak inşaat sektöründe falan işte ahşap karkas yapı, mimari ögelerde direk, kolon yeri veya giriş yerine kullanılabilir. Buna ne diyoruz biz? Özünde kalas diyoruz. Anlatabildim mi dostlar? Şimdi daha sonra ise ilk önce ikiye bölünür, tekrar ikiye bölünür. Örneğin biz şurayı, şu bölgeden çıkmış herhangi bir bölgesini küp prizma üzerinde size anlatmaya çalışacağım. Ama ona başlamazdan önce dostlarım ben ne yapıyorum? Tekrar şu bölgeden tekrar bakın şöyle bir tahta çıkaralım. Tekrar aynı buralardan da öyle tahtalar çıkarabiliriz. Tekrar şurasından da bakın bir başka tahta çıkarabiliriz. Şu kenarlarından küçük bakın çıtalar çıkarabiliriz. Eğer ben bunu şöyle dörde böldüğümde şöyle 5'e 5, 6'ya 6 santim ölçülerinde olan dilmeler çıkarabiliriz. Anlatabildim mi? Sonra en son ise şurası ne diyeyim, şu bölge ise fire şeklinde, bu da mobilya ve inşaatta kullanılır. Kapak tahtası dediğimiz. Örneğin eskiden inşaatlar yapılırken bu drapezler, ondülünler olmazdan önce inşaatların etrafını korumak için bunlar bu kapak tahtaları ile beraber çerçevelenir. Ama günümüzde ise dekoratif olarak country tarzında dekorasyon yaptığımız bu sayfiye kenarlarında veya teraslarda bunları Duvarlarda veya herhangi bir yüzey işlemi göstereceğimiz duvar panolarında lambiri gibi de kullanılabilir. Yani dekoratif olarak kapak tahtalarını oralara çakarak, üzerine bazen pürmüzle hafif yakarak, vernik atarak dekoratif halde kullanılabilir. Her zerresi gördüğünüz gibi ağacın kullanıma açık. Şimdi ben burada hemen şu bölgeyi demiştim. Küp prizma olarak anlatacağım. Hemen küp prizmaları hatırlayalım. Ben şöyle bir çember alıyordum. Çemberden hem merkezi, daha sonra şu merkez dikey olan yüzeydi. Daha sonra ne yapıyordum? Şu sanal kılavuz tepe noktası, şu çemberimi 3 eşit parçaya böldüğümde bakınız dostlar, bunları birleştirdiğimde hemen küp prizmamı bize otomatik veriyordu. Bunu küp prizmalar konumuzda görmüştük biz. Evet dostlar, hemen burayı birleştiriyorum, burayı birleştiriyorum. Burayı her şey dik açıyla burayı birleştirdim ve burayı birleştirdim. Gördüğünüz gibi herhangi bir küp prizmayı ben doğru orantıda çizmiş oldum. Bize küp prizmanın şu bölgeyi alıyorum, taradığım bölgeyi. Yüzeyleri amacımız anlatmak. Evet, burada yıl halkaları şu yüzeyde, küpümüzün de hatırlayın dostlarım 3 yüzeyi vardı. 6 boyutludur ama biz 3 yüzeyini görürüz. Evet, birinci yüzey, ikinci yüzey, üçüncü yüzey. Işığımız her zaman için neydi dostlar? Ya sağdan ya soldan alırdık. Hemen soldan aldığımızda gölgeli tarafımız burası oluyordu. Hemen gelelim biz burada küp yüzeyi, küp prizmamızı yüzeylerindeki oluşan dokuya. Burada yıl halkaları dikkat ediyor iseniz yavaş yavaş açılarak bu şekilde açılıyor. Evet, bakınız. Ama burada açarken dostlarım hemen bir küp prizmanın yüzeylerinde oluşan dairenin perspektifini de iyi bilmemiz lazım. İşte ahşabımızın bu yüzeyine biz ne diyoruz? Hemen yazıyorum. Maktası. Makta yazdım. Makta. Üst tarafı ise şurada lifli yüzey. Burası nasıl gider dostlar? Bakın gitti ahşap hareli yüzey. Şununla birleşmiş. Tekrar bu gidiyor. Şununla birleşiyor. Şu ise geldi bununla birleşiyor. Aynı şekilde şunlar gitti çok uzaklara geldi. Bu kaybolmuş. Öbür halkayı göremiyor. Evet, bu buradan gidiyor. Evet, geldi buradan. Demek oluyor ki arkadaşlarım, dostlarım, Ahşabın farklı üç yüzeyinde farklı dokular vardır. Bunu unutmayalım. Herhangi bir ileride obje, nesne, mobilya çizerken bunları mutlaka hatırlayın dostlarım. Şimdi bu yüzeye ne diyorduk? Hemen yazıyorum şöyle okum. Hemen yazımız da aynı disiplinde. Hareli yüzey. Hare desenli yani. Hareli. Hareli yüzey. Evet. Şimdi burası üçüncü yüzey. Birinciyi yaptık, ikinci yaptık, üçüncü yüzey. Burası ise ağacın boyuna doğru giderken yukarı doğru büyümesini sağlarken oluşturduğu lifler, hücrelerin büyümesiyle lifli yüzey diyoruz. Aynen bu yavaş, kontrollü bir şekilde yukarı doğru gidiyor arkadaşlar, bakınız. Okey. İnce, birbirine hemen ama lifleyerek, hafif, çok düz keskin çizgiler değil. Lifli yüzey. Okey. Bunu da şöyle anlattık. Okey. Şimdi burayı da yazıyorum dostlarım. Hemen alt üst satır. Bitti. Yüzey. Şimdi hemen tekrar ışığımızı bu taraftan aldığımıza göre birinci yüzey burası. İkinci yüzeyi hemen şöyle bir yumuşak, basit belirginleştirdim. Üçüncü yüzey neydi? Daha koyuydu. Işığı bu kenardan aldığımıza göre biraz daha basıyorum tebeşirimi ben burada. Sizse kaleminizi dostlar. Okey. Belirginleştirdim. Buraya göre daha koyu. Hafif şunun da uç kısımlarına bizden uzak hafif hissettiriyorum. Daha sonra şu hareli yüzeyde sadece çizgi değil, bakın desensel olarak anlatmak istiyorum ise hafif koyudan açılan doku, konumuz ahşap dokusu. Evet, bunları şu tarzda yapabilirim. Hemen ne söylemiştim bundan önceki derslerimde hatırlayın. Işığı aldığımızın ters yönüne tabanına hemen güçlü bir koyuluk koyarak yer düzlemine düşen, konik bir şekilde düşen gölgemizi en tabanına en koyu vuruyorum. Bakınız dostlar, bitti burada. Şimdi yavaş yavaş degrade tekniğine, bunu ise degrade tekniği derslerimizden izleyebilirsiniz. Degradelerin oluşumunu. Tamam mı dostlarım? Gördüğünüz gibi sonra bunları tonladıktan sonra biraz hafif vurgular dediğimiz. Bakın o çizgilerimi birazcık yüzeyleri tonladığım zaman vurguluyorum. Örneğin burada da. Ama bakın çizginin değerleri çok Keskin değil. Şu anda desensel bir anlatım yapıyorum. Teknik resim olarak değil. Teknik resimde ise bunlar tamamen rabito ve teknik kalemlerle, çizgiyle. Zaten dostlarım, bir cismin, bir konunun, herhangi bir kompozisyonun çizgiyle ifadesi zaten grafiksel bir anlatımdır. Okey mi dostlarım?